Galatasaray'ın yıldızına Bayern Münih kancası. Süper Lig'de ve Cimbom'da sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılıların o yıldızının son olarak Alman ekibi Bayern Münih'in transfer listesinde olduğu öğrenildi. İşte haberin detayları. Galatasaray geçen sezon yaşanılan şampiyonluğun ardından bu sezonu da mutlak şampiyonlukla tamamlamak istiyor. Cimbom'da bazı futbolcular gösterdikleri performansla Sarı Kırmızılıların şampiyonluk mücadelesi vermesinde önemli rol oynuyor. Oynadıkları futbolla dikkatleri üzerine çeken ve taraftarın sevgisini kazanan bu isimlerin geleceği büyük merak konusu haline geldi. Galatasaray'da oynadığı futbolla pek çok takımın transfer listesine giren Sacha Boey ile Alman devi Bayern Münih'in yakından ilgilendiği öğrenildi. Sky'da yer alan habere göre Bayern Münih'in Cimbom'un sağ beki Sacha Boey'u transfer listesine aldığı aktarıldı. Yer alan haberde Bavyera ekibinin Paris Saint-Germain'den Nordi Mukiele'yi öncelikli olarak transfer etmek istediği fakat bu transferin gerçekleşmemesi halinde alternatif olarak Boey'i kadrosuna katmak istediği belirtildi. 23 yaşındaki yıldız oyuncunun geleceği sarı kırmızılı camiada büyük merak konusu haline geldi. Fransız yıldızın güncel piyasa değeri ise 22 milyon euro. Icardi'nin yanına dünya yıldızı geliyor. Süper Lig'de 24. şampiyonluğunu hedefleyen Galatasaray puan cetvelinde liderlik koltuğunu paylaşıyor. Bu bağlamda devre arası transfer çalışmalarını hızlandıran sarı kırmızılı ekip Mauro Icardi'nin yanına dünyaca ünlü yıldızı getirmeyi planlıyor. İşte son dakika transfer haberinin tüm detayları. Transfer çalışmalarına devam eden Cimbom devre arasında önemli takviyeler yapmayı planlıyor. Buruk hazırladığı transfer raporunu yönetime teslim etti. Kurmaylar hücum hattındaki rotasyonu kuvvetlendirmek için çalışmalara başladı. Yönetimin transferde rotası Fransa olacak. Galatasaray'da gündemde Alexandre Lacazette'in olduğu öğrenildi. Yıldız oyuncu Olimpik Lyon forması giyiyor. Tecrübeli golcü bu sezon Fransa Lig 1'de 14 maça çıktı. Bu mücadelelerde ise 7 gol kaydetti. Lacazette daha önce Olimpik Lyon'dan Arsenal'e 53 milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Yıldız oyuncu bedelsiz olarak geçtiğimiz sezon takıma geri döndü. Fransız oyuncunun 2025 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Galatasaray'da radikal karar. Cimbom'da UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyonluk hedefleyen kurmaylar ara transfer dönemi için radikal kararlara imza attı. Sarı Kırmızılıların devre arasında Angelino'nun sözleşmesini feshederek yerine yeni bir yıldızı renklerine bağlamak istediği iddia edildi. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray'da kurmaylar ara transfer dönemi için çalışmalarına hız verdi. Tecrübeli teknik direktörün raporu doğrultusunda hareket eden yönetimin ince eleyip sık dokuduğu aktarıldı. Sarı Kırmızılıların bu rapor sonrası özellikle Angelino ile yolların ayrılması kararını aldığı belirtildi. Galatasaray'dan ayrılacak İspanyol yıldızın ardından beklenen başarı için yeni bir sol bekin takıma dahil edileceği kaydedildi.
Cimbom'un sezon başında kiralık olarak Leipzig'ten kiraladığı Angelino'nun son şansını Kopenhag maçında kullandığı öğrenildi. Leipzig ile yapılan anlaşmada 20 maça çıkması halinde zorunlu opsiyon maddesinin devreye gireceği Angelino'nun kiralık sözleşmesinin ara transfer döneminde feshedileceği kaydedildi. Angelino'nun Bundesliga ve Avrupa'dan takımların radarında olduğu, Leipzig'e geri dönmesinin ardından başka takımlara gönderileceği vurgulandı. Galatasaray'a müjde, takımdan ayrılmayı kabul etti. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'da bir numaralı gündem maddesi sol bek transferi. Sarı Kırmızılılara beklediği haber geldi. İşte detaylar. Devre arası transfer döneminde takıma takviye yapmak isteyen Galatasaray en sorunlu bölgesi olan sol bek mevkine yeni bir isim getirmek istiyor. Sezon içerisinde Angelino ve Kazımcan'ın dönüşümlü olarak forma giydiği bölgede Okan Buruk beklenen verimi alamayınca Barış Alper Yılmaz'ı sol bekte oynatmak zorunda kaldı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek geçtiğimiz ay kendisine yöneltilen transferlerle ilgili bir soruya konuyla ilgili çalışmalara başladık. Sol beke ihtiyacımız var. En kısa sürede halledeceğiz şeklinde yanıt vermişti. Galatasaray'ın sol bek için belirlediği listede yer alan isimlerden biri de Roma'da forma giyen İtalyan oyuncu Leonardo Spinazzola. İtalyan Corriere dello Sport'ta yer alan habere göre 30 yaşındaki oyuncu kulübün kendisine kontrat yenileme teklifi yapmayacağını bildiği için Jose Mourinho'nun da ayrılmasına onay vermesinin ardından sezon sonunu beklemeden takımdan ayrılmayı kabul etti. Ve Galatasaray'dan dev transfer. Ara transfer dönemi çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılar sağ kanat transferi için de düğmeye bastı. Nokta atışı bir transfer yapmak isteyen Cimbom çok kaliteli ve milli bir kanat için harekete geçti. Tüm bu yaşananlar sonrası transferle ilgili bir hareketlilik yaşandı. İşte transfere dair tüm detaylar. Ocak ayını hareketli geçirmesi beklenen Galatasaray'da sağ kanat arayışları sürüyor. Sezonun ikinci yarısında iddiasını artırmaya amaçlayan Cimbom'da eksik bölgelere nokta atışı takviyeler planlanıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un raporuna göre hareket eden yönetim sol bek, orta saha ve sağ kanat transferi yapmayı amaçlıyor. Tete ve Ziyech'ten istediği verimi alamayan Cimbom Ocak ayında hücum hattına hamle düşünüyor. Transfer için düğmeye basan kurmaylar yıldız isimleri gündemine aldı. Nokta atışı bir kanat oyuncusunu kadrosuna katmak isteyen Aslan, Adana Demirspor'dan ayrılması gündeme gelen Yusuf Sarı'yı listeye ekledi. Bir süredir Galatasaray'ın hedefinde bulunan milli yıldız hakkında sürpriz bir gelişme yaşandı. Yusuf Sarı'nın da ayrılık için çıkış yolu aradığı ve Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı kaydedildi. Bu sezon Adana Demirspor ile 22 maçta forma giyen Yusuf 2 gol ve 9 asistlik performans sergiledi. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'a veda ediyor. Cimbom'un transfer gündemine dair sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılıların yıldız oyuncusu Kerem Aktürkoğlu hakkında bomba bir haber geldi. 25 yaşındaki isim için dev bir takımın harekete geçtiği öğrenildi. İşte transferin detayları.
Sarı Kırmızılar transfer dönemi için görüşmelerini hızlandırdı. Cimbom'da takıma dahil olacak isimlerin yanı sıra ayrılacak futbolcular da büyük önem taşıyor. Bu doğrultuda Avrupa kulüplerinin Kerem Aktürkoğlu ile ilgilendiği biliniyordu. Konuyla ilgili sıcak gelişmeyi ise Hollanda basını duyurdu. Football Transfers NL'de yer alan habere göre Ajax, Kerem Aktürkoğlu'nu gündemine aldı. Hollanda temsilcisinin Steven Bergwijn'in gelen tekliflerin ardından yıldız isimle yollarını ayıracağı ifade edildi. Bergwijn'in Hollanda devinden ayrılması durumunda Ajax'ın yeni bir sol kanat oyuncusunun transferi için elini çabuk tutması gerektiği yazıldı. Bu doğrultuda Ajax'ın Bergwijn'in yerini Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu ile doldurabileceği belirtildi. Hollanda ekibinin uzun süredir Kerem'i takip ettiği kaydedildi. Ajax'ın Kerem'i istemesinin temel sebeplerinden biri olarak ise Bergwijn ile tamamen aynı özelliklere sahip olması gösterildi. Kerem Aktürkoğlu bu sezon Galatasaray'da 30 maça çıktı. Milli oyuncu bu karşılaşmalarda 8 gol atıp 8 de asist yaptı. Güncel değeri 17 milyon euro olan Kerem'in en az 20 milyon euroluk bir teklifle takımdan ayrılabileceği belirtiliyor. Belhanda'dan Galatasaray açıklaması. Galatasaray Konyaspor maçını izlemek için stadyuma gelen Yunus Belhanda hakkında çıkan transfer iddialarına cevap verdi. Geçtiğimiz günlerde Adana Demirspor ile yollarını ayıran Belhanda'nın Galatasaray ya da Trabzonspor'a transfer olacağı konuşuluyordu. Adana Demirspor ile sözleşmesini fesheden Belhanda Galatasaray'ın Konyaspor'u 3-0 yendiği maçta tribünde yer almıştı. Mücadelenin sonunda açıklamalarda bulunan yıldız oyuncu geleceğine yönelik net konuştu. Ajans Spor'a konuşan Belhanda transferle ilgili sorulan sorulara henüz bir takımla anlaşmadım, hakkımda hayırlısı olsun, Galatasaray maçına bir futbol sever olarak geldim ifadelerini kullandı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ise Belhanda ile ilgili bir düşüncemiz olmadı. Başka bir ülkeden takımla anlaştığını duyduk. Onun için hayırlısı olsun. Ana hedefimiz maçları kazanmak. Transfer önümüzdeki günlerde netleşecektir şeklinde açıklama yaptı. Galatasaray Amadou Haidara ile görüşüyor. Süper Lig ve Avrupa Ligi'nde başarılı olmak için transfer döneminde kolları sıvayan Galatasaray mutlaka bir orta saha transferi düşünüyor. Sarı Kırmızılıların Almanya'dan sürpriz bir futbolcu için görüşme yaptığı ortaya çıktı.